Nurhak şiiri altmış sekiz kuşağının önderlerinden Sinan Cemgil, Kadir Manga, Alparslan Özdoğan için yazılan bir şiir. Bu halk önderleri köylüler tarafından, kurtarmak istedikleri köylüler tarafından hem öldürüldü hem de ihbar edildi. Nurhakların karı mısın? Meşe kayın gülü müsün? Söyle bana genç ışkınım, sen Nurhak'ta Sinan mısın? Dorukta yıldızlar batar, batınca dumanı tüter. Alparslan'ımı vurmuşlar, yoksul köylüm emekçiler. Akşam olursa kuşlar gelir, Kadir Manga selam verir. Kalkıp gidince baykuşlar, yiğitler halaya durur. Nurhak, yaralı yorgunsun, emanetin eri misin? Yüksek uçan huma kuşlar, denize haber götürün.